Arkadaşlar merhaba. Bizim bu kapı ilk eve taşındığımız süreç içerisinde kapanmıyor. Mesela kapatmak istediğimizde bu kapı şuraya çarpıyordu. Bu sebeple hiçbir zaman kapatamadık. Sonra bunu bir usta çağırdık. Usta bizden aşağı yukarı 150 lira gibi bir miktar istedi. Sonra ben dedim ki ustaya vermektense bunu kendim yapabileceğimi düşündüm. Sonra biraz araştırdıktan sonra şunların, şu kapı pervazlarının yerinde yani böyle sabitlenmeli değil de geçmeli bir profil olduğunu gördüm. Bunu buradan kendim söktüm. Sonra şu araya doldurulan silikonun şu kapının şu kasnağını kastığını gördüm. Sonra burayı böyle bir şekilde kazıdım, yani eski silikonların, eski köpüklerin hepsini kazıdım. Hatta görebilirsiniz, şunlar eski köpükler, müteahhitin sıktığı köpükler. Bunlar benim kendi sıktığım köpükler. Müteahhitin sıktıklarını bayağı bir kazıdıktan sonra burayı boşalttım. Ondan sonra boşalttıktan sonra baktım ki bu gerçekten esnemiş. Sonra şöyle kapıyı kapattığımda kapanabildiğini fark ettik. Dedi ki demek ki müteahhitin bastığı köpük çok şiştiği için, kastığı için bu kapı böyle kasnağını herhalde artık kasası mı denir ne denirse onu kastırmış. Sonra şu köpüğü aşağı yukarı 30 lira, 35 lira civarı bir şey. Ben o civarlarda almıştım. Bunu aldım. Bu arayı güzelce doldurdum. Aralara da böyle arada bir tahta koyarsanız akmasını engellersiniz mesela. Yoksa akıyor akışkanlığıyla. Sonra onu buralar doldurduktan sonra kapıyı böyle hani kapıyla ayarladım, doldurdum. Şöyle kapıyla ayarladım. Baktım gayet iyi. Her şey düzgün oturuyor. Şu iki kasanın iki arasına şöyle doldurabilecek burayı bir çubuk, böyle uzun bir sopa, sağlam bir sopa sıkıştırdım ki hani bu köpük sıvıyken ne kadar gevşekse kurudukça da şişip sertleşir böyle. Bir daha kastırmasın diye buraya böyle bir gerdirdim böyle ikisinin arasını. Bir çubuk buradan, bir çubuk buradan öyle bir şekilde gerdirdim. Ondan sonra aşağı yukarı 4-5 saat sonra o çubukları o aradan çıkarttıktan sonra artık kapının kendi kendine kapandığını gördük. Şu an hiçbir problem yok. Gayet iyi kapanıyor. Bunu da takması basit. Böyle bildiğimiz oyuncak kurar gibi, legoları birbirine geçirir gibi. Şöyle boşluğu var. İteliyorsunuz böyle. Aşağıdan yukarıdan kendi kendine oturuyor. Bu kadar yani. Ustayı eğer çağırıp eve getirip yaptırsaydım aşağı yukarı 150 lira mı diyecekti. Şu an bunu yapmam toplam bana 30 liraya mal oldu yani. Herkese teşekkür ederim.